Arkadaşlar bugün kankalarım var. Kankama yazayım. Arkadaşlar abone olun diyor arkadaşım bak. Pro İsmail kanalının adı. Arkadaşlar lütfen bana abone olun. on iki abonem var kanalımda. Adı Pro İsmail diyor. Hazır. Bakın siz şuradan mesajlara bakın. Arkadaşlar. Var ya. Video çekeyim dedim. Var ya. Tam videoda V S atıyoruz şu an. Bakın. Hazırdayım şu an. Y B C kanka hazır ver demiş. Arkadaşlar kusura bakmayın Y B C yaptım. Dur dur dur. Arkadaşlar ikimizin kanalına abone olun demiş. Tamam dedim ben de. Ha tamam. Dostluk savaşı yapıyoruz. Leon benden. <laughs> Leon'da da at... Neydi ya onun adı? Edgar. Ha. Bende dokuz level Penny var. Keşke Penny almasaydım ya. Arkadaşlar neyse. Giu Schlaks. Ne oldu lan? Heh.
Ne oldu lan he he ne oldu lan he he ne oldu ne oldu tek kaldın ha he ne oldu ne oldu? Y B J öldürdü bak. Y B J her zaman yener. Vallahi ha. Niye oraya atlamış ha ha. Etkisiz. Hı, hı, hı. Oğlum kaç kişi öldürdüm? Bu kadar yıldız nereden geldi bana? <laughs> Oğlum kaç kişi var lan? Kaç kaç. Arkadaşlar ölmedim şu ana kadar. Şuna bakın. Oha. Yıldız gücüm buydu. Yıldız gücü hiç güzel değildi. Abi yıldız gücü hiç güzel değil. Ha. Abi doksan beş. doksan beş doksan beş. Aha. Neyse biz kazan. Oo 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 onlar kazanacak onlar. Çabuk çabuk şu, şunu at. Abi Y B J öldürdü de otuz olduk. Kazandık kazandık oğlum. Oh Y B J biz kazandık biz kazandık. Arkadaşlar her zaman Y B J'nin şeyi kazanır. Ne oldu? Yapacağım şimdi. Yendik. Gece ya. Bir daha. Tamam bir daha olsun. Hazırım. Dur hazır verme, hazır verme. Hazır değilim. Dur dur dur. Arkadaşlar iki dakikaya hazır olurum. iki dakikayı bırak, iki üç saniyeye hazır olurum. Hayır, hayır gelemem ya. Ya abi. Niye, niye başlatıyorsunuz? Ben daha şeyi seçecektim. Karakter. Arkadaşlar. Başladık. Pen, Penny ile kaldım. Oha. Sıfır oldular. Yine Edgar yener ya. Kanka ben hiç öldüremem bence. Baksana en güçsüz karakter var bende.
En güçsüz karakter dediğine bir arkana dön de bak. Öldüm. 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 Abi abi abi. Hayır. Aha. Atamadım. Hayır, onlar kazanacak. Aynı. On dokuz oldular. Tabii yine biz yeneceğiz. Çünkü oraya geçtiler. Hadi bonus özelliği at. Süper saldırış. Ay yendik. Yendik. Arkadaşlar kanala abone olun. Bir daha. Oğlum bir daha ne lan? beş kişi olmuşuz. Kaç kişi var? Hazır verdim. Hayır. Hazır değilim. Hazır değilim. Hazır değilim. Ha kale. Kanka bence de of. Bence yine Edgar'ı seçtik. Hazırım, hazırım, hazırım. Hazır verdim. Şuna bak. Muza. Muza bak lan. Hayır. Ban yiyeceğim ban.
Hayır. Tabii benim aksesuarım var şu an. Gel öne de yaptım. Hadi hadi hadi. Atla. Atlasın orada. Heh. Abi buzumu kar atıyorum tek. Şuna bak. Kar atıyorum. Kar atıyorum, başka bir şey yok. Başka bir şey atmıyorum. Boss özellikle de kar. Yani süper vuruşta da kar. Ama daha fazla vuruyor. Abi şuna bak. Bir tane kar atacak. Öyle bir karakter olur mu ya? Hiç can götürmüyor. Onu şaşırttım. Hadi here. Bunu kapı bu? Oğlum niye o emoji yaptım lan? Hayır hayır oğlum. Hayır ya hayır. Hayır. Hayır ya. Hayır. Hayır. Abi bana ne? Abi onlar yenecek bana ne? Onlar yenecek. Onlar yenecek. Aa, biz yeneceğiz biz. Biz biz. Yanlışlıkla dedim onu. Onlar yen. Biz yeneceğiz. Ah, küfür edeceğim. Yenildik. Of. Oha. Açtı. Kalk. Kanka ben bir şey soracağım. Y B J diyorlar. Arkadaşlar video bitti, çok uzun.